Şimdi bu sorumuzda gençler bakın alfa beta doksan geçişlerini görüyoruz. Hemen yerleştirdik. Birbiriyle bağlantısız iki uzunluk eşit verilmişse bunları bir araya getirip eş üçgen yapmamız gerekiyor. Ya da ikizkenar yaparız ama soru zorsa eş üçgen çıkar genelde. Şimdi bunlar nasıl bir araya gelecek? İkinci bir alfa beta doksan yapacağım. Derste anlatırken söylemiştim. Alfanın iki kolu var. İki kolun iki ucu var. Bu iki uçtan da dik indirerek yeni bir alfa beta doksan yapabilirim. Mesela şuradan indirdim. Alfa beta doksan oldu ama doksana çift gelmedi. Ben istiyorum ki doksana çift gelsin. O zaman şu uçtan dik indiriyorum. Bakın yeni bir alfa beta doksan çıktı. Bakıyorum doksanda çift var mı aynı şundaki gibi? Evet var. O zaman bunlar eş üçgendir diyorum. Eş üçgense alfada on iki varsa buradaki alfada da on iki olacak. Beta'da on yedi varsa beta'da on yedi olacak. Buraya ne kaldı? beş. beş on iki nedir diyoruz? on üç diyoruz. Bu sorumuzda da gençler aslında güzel bir soru. Bakın şuradaki oranlar verilmiş. C E üç tane A E denmiş. Şimdi kolay çözümü şu. Ben şu oranları sağlayacak şekilde yeni talesler oluşturmaya çalışıyorum ya. Mesela burada bu oranları sağlayacak şekilde şöyle bir paralel çeksem. Paralel çektiğimde dikkat edin, orta taban talesi çıktı. dört ise sekiz. Bu yanlar eşitse bu yanlar da eşit olacak. Şunu güncelliyorum. Buraya ne kaldı? iki K kaldı. Buradan çıkanı gördüğünüz anda kolay bir durum bu. Ne çıktı? Muhteşem üçlü. Çünkü dik üçgende hipotenüs ikiye ayrılmışsa burada muhteşem üçlü var demektir. Burası sekiz ise bunlar da sekizdir. Tamamı ne olur? on altı. Ama şu çözümü de görmenizi isterim. Şimdi burayı K'ya üç K demişler. Ben buradan değil de şuradan çekseydim paralelimi. Öyle de çıkıyor. Ama her zaman tek yönle çıkacak diye bir kural yok. İki taraftan da bazen tek çözüm de olabilir. Ona da dikkat edin. Şimdi bunu çektim. Çektiğim zaman bu K'ya üç K karşı tarafta da N'e üç N şeklinde parçalanacak. Şimdi bunun tamamı dört N ve şunların eşit olduğunu ben biliyorum. B D ile D A'nın. dördü ikiye böldüm. iki N iki N şeklinde parçalandı. Bakın güncelledim bunları. Şurası da N oldu yine. Şimdi burada şunu yakalamanız gerekiyor. Hem dikme hem kenarortay. Bu üçgen nedir gençler? Yaki üçgeni. Hem dikme hem kenarortay ise ikizkenar ve açıortay olur. Yani dört ise dörttür. Dolayısıyla bu da K dört olduğu için on iki oldu. X'i gene kaç bulmuş olduk A C'yi? on altı. Bu sorumuz da yine bir gizli Thales sorusu. Neden? Çünkü oran verilen her soruda gençler Thales arayacaksınız. Alan sorusu değilse, alan sorusuysa alana geldiğimizde söyleyeceğiz. Alan taşıma diyeceğiz. Ama oran var. Uzunluk istiyorsa gizli Thales. Kesen noktamız şurası. Bir uzunluğa ulaşmak istiyorsanız onu hipotenüs yapmanız gerekiyor daima. Bakın ben bu uzunluğu hipotenüs yapacağım. Bir. İkincisi şurası kesen nokta. Bakın A B'yi kesmiş. Bu noktadaki oranı kullanarak bir Thales oluşturacağım. Yani Bütün bilgiler şunu çizmem gerektiğini söylüyor. Bunu çektiğimde Thales oldu mu? Oldu. X hipotenüse geldi mi? Evet geldi. doksanı çünkü buradan buraya taşıdık. Şimdi Thales'in oranlarını yazalım. Dikkat edin, orta taban Thales'i değil, o yüzden eşit bölmeyeceğiz. ikiye bir bölmüşse karşı taraftaki on beşi de ikiye bir bölecek. on beşi üçe böldüğümde ne oldu gençler? beşe on oldu. Demek ki burası kaçmış? üç. Şimdi rakamları güncelledik. Şuna da gerek kalmadı. Burası ne oldu? on. Geldik şu uzunluğu bulup Pisagor yaparak x'i bulmaya. Peki bu uzunluğu nereden bulacağım? Orada da şu Thales'i kullanıyoruz. Thales'te sadece şu çizgiler yok. Hatırlayın, bir de ne vardı Thales'te? iki L dediğimiz kural. Yani ben şuraya y dediğimde üçe dokuz gelmişse üç katı, ikiye de üç katı ne gelir? altı gelir. Yani burası kaç olur? altı. Bunu Thales oranlarını yazarak da yapabilirsiniz. Ama tam sayı şeklinde kat varsa kafadan yapın. Bakın üç K'ya dokuz, üç katı, iki K'ya da üç katı altı olacak. altıyı bulduktan sonra bu da özel üçgendir. üç altı nedir diyoruz? üç kök beş, K iki K, K kök beş üçgeninden. Bu sorumuz da klasik benzerlik sorusu fakat hafif bir gizleme yapmışlar soruda. Şimdi bize diyor ki A B C ile A D B'nin toplamı yüz seksen derece. Bakın A B C'ye ben alfa dediğimde A D B ne olur gençler buradan? yüz seksen eksi alfa olur çektiğimizde. Bakın A D B açısı burası yüz seksen eksi alfa. E şunu kullanmak yerine ben şunu kullansam daha güzel. Çünkü bu doğrusal açı toplamda yüz seksen olacak. Burası yüz seksen eksi alfa ise yandaki açı ne oldu? Alfa. İşte benzerliği bu şekilde çaktırmadan vermeye çalışmışlar. Bu iki açı birbirine eşitse bu açıları içine alan üçgenlerde açıları atıyoruz. Alfa, beta, teta. İlk attığım üçgende hiçbir kural yok. Alfa var, beta var. Diğer açı ne olacak? Teta. Bunu kurallı yazıyoruz demiştik. Şimdi kesinlikle artık benzer olduğunu biliyorum. Zor kısım açıları yazmaktır. Unutmayın. Benzerliği yapıyorum. Alfa'da x var bölü. Büyük üçgenin alfasında ne var? sekiz var. Devam ediyorum. Küçük üçgenin betası boş. O yüzden teta'yı alıyorum. iki bölü büyük üçgenin tetasında ne var? Bakın x var diyoruz. X kare on altıdan x'i kaç buluyoruz? dört. Sorumuzda paralellik var fakat Thales yok. Gizli Thales sorusu ama Thales'i ciddi ciddi göstermiş bize aslında. Çünkü gizli Thaleslerde paralellik olmuyor. Kendimiz çiziyoruz çoğunlukla paralelliği. Şimdi ben burada neyi uzatırsam veya neyi çizersem yeni Thales üçgenleri çıkacak. Şunu şöyle uzattığımda burada bir orta taban Thales'inin çıktığını görüyorum. Sadece siyahları görün gençler. Ben buna x dediğimde bu ne olacak? iki x. Şimdi bir de şurada orta taban Thales'i çıkmış. Mavilere dikkat edin. Mavilerden dolayı orta taban olduğu için burası iki x ise şu mavi ne olacak? dört x. Dolayısıyla buraya ne kaldı? üç x. Benden istediği de B F'nin yani üç x'in D E'ye yani iki x'e oranı üç bölü ikidir diyoruz.
Bu sorumuz da benzerlik ve zor bir soru. Şimdi açıları yazmak en zor kısım demiştim benzerlikte. Nasıl burada açıları yazacağız? Dikkatli takip edin. Şuraya alfa dedim, şuraya n dedim. Alfa ile n'in toplamı kaç derece olduğunu görüyoruz? doksan derece. E, n varsa şu köşe doksan olduğuna göre burası da ne olacak gençler? Alfa. Bakın bir tanesini buldum. Şimdi devam ediyorum. Şuraya beta desem. Beta doksan m desem. M ile beta'nın toplamı doksan derece. Şu dik üçgenden. Şunun doksan olduğunu biliyorum. Beta ile m'nin toplamı doksandı. E, m varsa doksan varsa burası ne olmalı? Beta olmalı. Şimdi iki açısı bilinen üçgenler zaten benzerdir. Üçüncü açıları incelemeye gerek yok. Bakın şu siyah üçgendeki açılar ile mavi üçgendeki açılara bakın. İki tanesi eşit. Üçüncüler mecburen eşittir ve bunlar benzer. B C'ye on demiş soru bize. Şurası on verilmiş. Ve diyor ki bize büyük üçgenin çevresi nedir? E, çevresi için tek tek bütün kenarları bulabiliriz benzerlik yaparak. O da zor değil aslında ama farklı bir şey söylemek istiyorum. Şimdi dikkatli bakın. Alfa'da kaç var? beş var küçük üçgende. Büyük üçgenin alfasında ne var? on var. Yani iki üçgen arasındaki benzerlik oranı ikidir. Yani büyük üçgen küçük üçgenin iki katı. Küçük üçgenin çevresi on sekiz olduğuna göre çevre demek ne demek? Üçgenlerin toplamı. Büyük üçgenin çevresi de bunun iki katı olacak demektir. Çünkü büyük üçgen benzerlik olarak küçük üçgenin iki katıysa çevreleri de iki katı olacak. Bir tek alanda K kareyi kullanıyoruz. Onu da benzerlik alan ilişkisi olarak alan konusunda anlatacağız. Demek ki çevrede iki kat olacak diyoruz. Cevabımız otuz altı. Bu da yanlış hatırlamıyorsam çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Yakın zamanda önceki taramaların birinde de geldi benzer bir soru. Önemli bir soru kalıbı aslında. Neden önemli? Çünkü öğrenciler benzerliği standart. İşte alfada bu var, böyle alfada bu var şeklinde görüyor. Bu biraz daha sıra dışı bir benzerlik kullandırtıyor bize. Şimdi verilenleri yazalım. A H uzunluğuna on iki demişler. Şekil bir kare. Dikkat edin. Kare olduğu için şurası da x'tir. Yani benim şu yukarıdaki uzunluğuma kaç kalacak? on iki eksi x. yirmi dördü vermiş. B C yirmi dört. Onu da yazdık şuraya. Şimdi nasıl benzerlik yapacağız? Bakın buraya alfa dediğimde yöndeşten bu da alfadır. Beta dediğimde yöndeşten bu da nedir? Beta'dır. Şimdi şu küçük alfa beta üçgeni ile kalemi takip edin. Büyük alfa beta üçgeni açıları aynı olduğu için benzer. Şimdi bunlar Thales yapıyor diyebilirsiniz ama Thales benzerliği kullanmayacağım. Bu üçgen iki üçgen benzerse benzerlik demek iki üçgeni birbiriyle kıyaslama demek. Yani illa alfada bu var, alfada bu var şeklinde oran yapmanıza gerek yok. Mesela burada nasıl yapabiliriz? Dikkat edin, alfa boş, beta boş. Yani bunları kullanamıyorum. O zaman diyorum ki küçük üçgenin yüksekliği Bölü büyük üçgenin yüksekliği. Sonuçta bunlar benzer değil mi? Aynı cins bütün elemanları oranlayabilirim. Büyük üçgenin yüksekliği kaç? on iki. Geldik küçük üçgende başka bir eleman bulmam gerekiyor. Küçük üçgenin tabanı diyelim. Bakın kare olduğu için şurası da x. Bölü büyük üçgenin tabanı. Büyük üçgenin tabanı kaç gençler? yirmi dört. Bunları sadeleştirdik. yirmi dört eksi iki x eşittir bir x'ten. üç x yirmi dörtten x'i kaç buluyoruz? sekiz. Aman kö-, soru köküne dikkat ediyoruz. Benden x'i mi istiyor? Evet, karenin bir kenarını istiyor. Ne diyoruz? Edirne. Şimdi bu sorumuzda da gençler ikizkenar üçgenler var. Şunlara ben alfa alfa dediğimde paralellik de vermiş bana. Z'den dolayı buradaki alfa buraya da gelir. Bakın Z'yi takip edin. E yine ikizkenar, yine alfa oldu. Alfa alfa beta dediğimde alfa alfa ne oldu? Beta oldu. İki üçgenin kesinlikle benzer olduğunu biliyorum. Başlıyoruz benzerlik yapmaya. Büyükten başladım bu sefer. Beta'da on iki bölü küçükte beta'da ne var? X. Tekrar büyüğe geri dönüyorum. Alfa'da on sekiz bölü küçükte alfada ne var? on ikidir diyoruz. yüz kırk dört eşittir x çarpı on sekizden x'i kaç buluyoruz? sekiz. Dokuzuncu sorumuz da bir yansıma sorusu. Neden yansıma sorusu diyoruz buna? Çünkü Thales varsa bir soruda Thales'in iki L'sini ya da Thales'in karşılıklı kenarlarının oranını kullandığınızda bir şeyler çıkmıyorsa, sonuç bulamıyorsanız orada yansıma yapacaksınız demektir. Şimdi şuradaki Thales'i gördüm. sekiz ile on altıyı karşıya yansıtıyorum. N'e iki N şeklinde. Oran bire iki, oran bire iki oldu. İlk yansımayı kullandım. Şimdi ikinci yansımayı kullanacağım. Bakın burada artık yansıma yapmaya gerek yok. İkinci Thales'te de iki N'ye N olmuşsa yirmi dörde de kaç olacak? Bakın yarısı gene yarısı olacak. on ikidir diyoruz. Demek ki işlem yaptığınızda sonuç gelmiyorsa Thales ya da kelebeklerde yansıma yapmanız gerekiyor. Bu sorumuzda gençler yanlış hatırlamıyorsam bir üniversite sınav sorusu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir kere paralellik verdiği için bana bakın şurada paralelliği anlatmış. Dikkat edin, şurada vermemiş. Sadece söylemiş. O zaman şunlar paralel, şunlar paralel. Şu parçaya A diyorum. Burası da A oldu. Sivri uçtan başlayıp iki L yapacağım. Önce siyah Thales'e dikkat edin. Ne diyorum? X bölü yedi eşittir X artı üç bölü A. Bu bir kenarda dursun. İkinci Thales'e dikkat edin. İkinci Thales şurada. Mavilere dikkat ediyorsunuz. X bölü sekiz eşittir x artı iki bölü a. Şimdi iki bilinmeyen iki denklem varsa o sistem çözülür. Peki nasıl çözeceğiz? İkisinde de x a'ları içler dışlar çarpımı yaptığımızda bakın x a'lar geliyor. X a'ları eşitlersek. Yukarıdakinde x a ne oldu gençler? yedi x artı yirmi bir oldu. Aşağıdakinde x a ne oldu? X çarpı a sekiz x artı on altı. Bunlar ne olacak? Birbirine eşit. yedi x artı yirmi bir eşittir sekiz x artı on altı. yedi x'i bu tarafa attık. on altıyı bu tarafa attık. yirmi birden on altı çıktı beş. Bizden x'i mi istiyor? Evet, x'i istiyor. Kaç buluyoruz? beş dedik. Bu sorumuzda bir yeni nesil soru gençler. Şu şekilde bir tabelamız var diyor. Tabelanın boyu nedir diye soruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Önce şekli modellememiz gerekiyor. Nasıl yaptık? Şöyle Thales üçgenlerinin olduğunu görüyoruz. Dikkatli takip edin. İlk modelimiz şu. Sadece çizdiğim çizgileri görün. İlk modele göre ben şuraya x dediğimde Thales'in iki L'sini yaparsak ne olacak? kırk bölü x eşittir diyoruz. yüz bölü doksan. Sadeleştirmeleri yaptık. X'i buradan kaç buluyoruz? otuz altı. Demek ki şu engelin boyu otuz altıdır diyoruz. Bunu sildik. İkinci Thales modellememiz nerede? Bakın ikinci ışıktan geliyor. Şurası. Şunun tamamına bu sefer y desem iki L yapıyorum. yirmi bölü otuz altı eşittir seksen bölü y'dir dedik. Şunlar sadeleşti, bunlar sadeleşti. Y'yi kaç bulduk? yüz kırk dört. Şimdi y yüz kırk dört ise doksan da burası olduğuna göre buraya da ne kalacak gençler? elli dört kalacak diyoruz. Bizden zaten tabelanın uzunluğunu istiyor. Ceyhan dedik. Bu sorumuzda güzel bir yeni nesil sorusu. Şimdi bana diyor ki şurada bir Alican var ve Alican'ın gölgesi oluşmuş. Alican'ı diyor dokuz metre ileri doğru hareket ettirirsek diyor gölgesi eskisine göre diyor bir metre daha uzayacak diyor. Şimdi Alican'ın boyuna x dedim. Alican yürüdüğünde boyu değişmedi. <clears throat> Ama gölgesinin boyu diyor ki eskisine göre bir metre daha artacak diyor. Yani y ise y artı bir olacak. Şimdi iki tane Thales modelimiz var. Birinci Thales'i uygularsak y bölü x eşittir y artı on sekiz bölü kaçtır diyoruz? on altı. Bu bir kenarda dursun. Şimdi ikinci Thales'i modelledik. Onu uyguluyorum. Y artı bir bölü x eşittir. Bakın birinci L ve ikincisi y artı kaç oldu? yirmi sekiz bölü on altıdır diyoruz.
Bakın y artı bir bölü x, y artı yirmi sekiz bölü on altı dedik. Şimdi iki bilinmeyen iki denklem, bu çözülür. Peki nasıl çözeceğiz? Şöyle yapıyoruz. on altı bölü x'lerden eşitlersek, mesela burada on altı bölü x'i çeksem ben ne çıkar gençler? on altı ile y yer değiştirirse y artı on sekiz bölü y gelecek. E şurada on altı ile y artı bir yer değiştirse ne olacak? on altı bölü x eşittir. Şunları yer değiştiriyorum. Y artı yirmi sekiz bölü kaçtır diyoruz? Y artı bir. Bakın sadece şunları yer değiştirdik. E bu ikisi eşit olduğuna göre diğer geriye kalanlar da eşit olacak. Onları eşitleyeceğim. Yani y artı on sekiz bölü y şuna eşit olacak. İlk kısımlar eşit olduğu için. Y artı on sekiz bölü y eşit oldu. Y artı yirmi sekiz bölü y artı bir. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Y kare artı y artı on sekiz y artı on sekiz dedik. Eşit olacak. Y kare artı yirmi sekiz y'dir diyoruz. Y kareler gitti. Şunlar gitti. Burada on y kaldı. dokuz y eşittir on sekizden bir tane y'yi kaç bulduk gençler? iki diyoruz. Şimdi y iki ise benden Alican'ın boyunu istiyor. Kaç santimdir diye soruyor. Şimdi y'yi iki bulduğumuza göre şurada uygulayabilirim bunu. Şuraya iki dedik. Bakın şu talesi yapacağım şimdi. iki bölü x eşittir yirmi bölü on altı diyoruz. Şunlar sadeleşti. on. Alican'ın boyunu kaç buluyoruz? bir virgül altı metre. Benden kaç santim diye soruyor. yüz altmış santimdir diyoruz. Bu sorumuz da güzel bir Thales sorusu gençler. Şimdi bana verdiği oranlar şunlar. B E üç tane E D denmiş. Şimdi ne demiştik daha önce, hatırlıyorsunuzdur umarım. Bir yerde kesen nokta varsa, yani oran varsa bu kesen noktadan paralel çizip kendi talesinizi oluşturmaya çalışmalısınız demiştim. Şimdi şu noktadan ben paralel çektiğimde dikkatli takip edin. Şuna paralel doğru çekiyorum. Paralel çektiğimde birincisi şurada bir Z oluşuyor. Çünkü açıortay ve paralellik varsa Z'den ikizkenar yapmamız gerekiyor demiştik. Z'yi gördük. Tek çizgiye tek çizgi. Şimdi ikizkenar olduğu için burası A ise burası A oldu. Dikkat edin. Dik üçgende şu ikisi birbirine eşitse üçüncü de bunlara ne olmalı? Eşit olmalı. Muhteşem üçlü diyoruz. Çünkü dik üçgen bu. İkizkenardan bunu bulduğumda bu da onlara ne oldu? Eşit. Dolayısıyla ben A'ların altı olduğunu gördüm birincisi. İkincisi burada şunu görüyorum. Şu siyah çizgi komple orta taban çizgisi midir gençler? Hem paralel hem de yan kenarlardan biri eşit. O zaman bu altı artı ne ise burası da ne olacak gençler? Bunun iki katı olacak.
Pardon, altı altı N değil de şuraya biz K diyelim veya M diyelim. Şimdi burası altı artı M ise burası ne olacak? Onun iki katı olacak. Yani on iki artı iki M. Burada da sorun yok. Şuradaki Thales'i gördüğünüzde de soru bitiyor. Sadece mavileri görün. Mavilere göre N M olarak gelmişse <clears throat> dört M, dört N, dört M olarak gelmeli. Bakın maviye dikkat edin. N M olarak gelmişse dört N, dört M olarak gelecek. Thales yaptım mavilerden. Yani bu ikisi birbirine eşit oldu. Buradan iki M eşittir on ikiden M'yi kaç buluyoruz? altı. M altı ise benden istediği kaç? dört M'dir, yani yirmi dörttür diyoruz. Bu da güzel bir gizli Thales sorusu. Şimdi bakın paralellik verilmemiş zaten bir, ama bol bol oran var, hatta eşit oran verilmiş. Bu verilenlere göre diyor şu uzunlukların farkı nedir diye sormuş. Şimdi benim bu oranlardan bir şeyler yakalamam gerekiyor. Yani eşitlikte olduğuna göre demek ki orta taban Thales'i yakalayabilirim. Şu doksana dikkat edin. Paralel şuradan bir doksan çektiğimde tek bir çizgiyle, bakın buna paralel çektiğim için doksan ise doksan oldu. Hem orta taban kullanılır hale geldi. Bakın şurada şunlar orta taban yapmış. Hem de şurada bir kelebek oluştu. Hem bu oranları kullandık hem bu oranları kullanmış olduk tek çizgiyle. Demek ki doğru gidiyor. Şimdi bakıyorum şurada bir kelebek var. Kelebekte bunlar eşitse e şunlar da eşit olmalı. Buraya kadar altı demişlerse burası da altıdır. Kelebeği kullandık. Şunlar birbirine paralel olduğu için kelebek yapabildik. Sonra orta tabandan dolayı biliyorum ki bunlar eşitse şu parçalar da eşit olmalı. Ben buraya n dediğimde n artı on iki ise burası da n artı on iki olacak. Benden istediği fark C H'ın yani n artı on ikiden diyor. H F'yi yani n'i çıkart diyor. Ne kaldı gençler burada? on iki diyoruz. Bu sorumuz da yine yeni nesil soru. Şimdi eleman şuradan bakıyor. Burada bir ayna var. Şurada bir tabela var. Bunu görecek. Şimdi aynanın sınırlarını göstermiş. Burada şunu bilin artık. Ayna sorularında gelen açı, yansıyan açı nedir birbirine daima eşittir. Bunu normalde T Y T verir mutlaka sorularda ama bir fizik bilgisi olarak bilmekte fayda var. Şimdi şu göz çizgilerini düşünürsek ilkini. Bizim arkadaşın boyu neymiş? Göz hizasının yerden yüksekliği de yüz seksen santimmiş. Yani şurası yüz seksen santim. Bakın önce şu çizgileri takip edersek Burada şunu görüyorum. yüz seksene yüz seksen olduğu için hiç benzerliğe girmeden bunların direkt kırk beş kırk beş olduğunu söyleyebilirim. Sadece siyah ışığı takip edin. E, gelen açı yansıyan açıya eşit, yani bu da kırk beş derece. O zaman şuradaki üçgen de kırk beş kırk beş doksan üçgeni oldu. Yani burası iki yüz beş ise şurası da ne olacak gençler? Komple iki yüz beş olacak diyoruz. Nereden bulduk? Şuradaki ikizkenardan. Dikkat edin. Burası iki yüz beş ise burası iki yüz beş. Şuraya da iki yüz beş dedik. Şimdi devam ediyoruz. İlk ışığı kullandık. Gelelim ikincisine. Şunları sildim. İkinci ışını takip ederseniz bakın şöyle geldi, böyle gitti. Gelen açı yansıyan açıya yine eşit. Bunlara alfa alfa dediğimde alfa doksan beta, alfa doksan beta oldu. Şimdi burada da benzerlik yapacağız. Buraya ne kaldı yalnız? iki yüz beş eksi x kaldı değil mi? Şu tabelanın boyu x olduğu için tamamı da iki yüz beşti. Buraya kalan iki yüz beş eksi x. Benzerliği yapalım. Hangi üçgenler arasında ona da dikkat edin. Alfa'da yüz seksen var. Bölü. Bu üçgenin alfasında ne var? iki yüz beş eksi x var. Eşittir. Buradaki beta'da ne var? Bakın beta'nın karşısı komple. iki yüz yirmi var. Bölü. Buradaki beta'da ne var? yüz altmış beş var diyoruz. Şimdi şu sadeleştirmeleri yapalım. ikiye böldüm on bir, ikiye böldüm dokuz, on bire böldüm bir, on bire böldüm on beş. yüz otuz beş eşittir iki yüz beş eksi x oldu. Buradan bir tane eksi kaç buluyoruz gençler? yetmiştir diyoruz. Bizden de zaten bunu istiyor. Bu da gençler yeni nesil soru, merdiven sorusu dediğimiz yapı. Daha önceki testlerin birinde anlatmıştım bunu detaylı bir şekilde. Şimdi bizim bir mandalımız var. Uzunlukların, ayrıtların uzunluğunu vermiş. Bu mandalı üst taraftan kıstığımda şurası aynı kalmak şartıyla diyor. Bakın burası on sa on, burası da nedir? ondur. Yani şu A B uzunluğu ondur. Bakın A B uzunluğu değişmeyecek diyor. Şu açıklık kaç santim olur diye soruyor. Şimdi merdiven yapısına dikkat edin. Şurası yirmiymiş, burası da kırkmış. Ben şimdi şöyle diyorum. Bu yirmi ve kırk karşıya N'e iki N diye yansır. Artış miktarına göre yapıyorduk. Umarım hatırlıyorsunuz. beş buradan buraya kaç artış yapmış gençler? beş artış yapmış, gördünüz mü? beş iken on olmuş. N'de beş artarsa iki N'de kaç artacak? on artacak. O zaman bunu on arttırdığımızda x'i bulmuş oluyoruz. Ne oldu diyoruz? yirmi. Bakın artış miktarına göre beş, on olmuş, beş artmış. N'de beş artan merdiven iki N'de on artar. O zaman bunu on arttırdığımda yirmi oldu diyorum.
Ya da ben bu artış miktarını sevmedim ama sevin mutlaka derseniz bunu Thales'ten de yapabilirsiniz. Şöyle çektiğinizde bakın beş buraya geldi. Bunun tamamı ondu, buraya beş kaldı. Burası yine beş oldu. Şu köşeden bir Thales yapabilirsiniz. N'ye beş gelmişse üç N'ye kaç gelir? on beş gelir. Thales'in iki L'sini kullandık. Tamamını istiyor benden. Nedir diyoruz? yirmi. Ama merdiven artış miktarını mutlaka bilin. Bu sorumuzda da bir e, yüksekliği on beş santim olan mumumuz var. Bakın modelliyorum şekli. Bir karton bardağımız, bir de kupa verilmiş bize. Mumdan eşit uzaklıkta bunlar. Şurası on beş santim. Şimdi ilk bilgi bu. İkinci bilgi diyor ki karton bardağın yüksekliği on ikidir diyor. Ve gölgesi de yirmidir diyor. Bakın şurası yirmi. Kupa bardağının yüksekliği ondur diyor. Gölgesi ne olur diye soruyor. Çift taraflı Thales olduğunu gördünüz. Önce şu Thales'i uygularsam, bakın bunun buna oranı, bunun buna oranıdır diyoruz. Şuraya y dersem yirmi bölü on iki eşittir yirmi artı y bölü on beş. Sadeleştirdiğimiz işlemleri yaptığımızda y'yi kaç bulacağız gençler buradan? beş. Şimdi y'yi buldum. Burada yerine yazdım. E burası da beş oldu. Şimdi öbür taraftan tekrar Thales yapıyorum. X bölü on eşittir x artı beş bölü on beştir diyoruz. beşe böldüm iki, beşe böldüm üç. üç x eşittir iki x artı ondan bir tane x'i kaç bulduk? on. Bizden neyi istiyor? Kupa bardağının masa üzerindeki gölgesi. Evet, x dediğimiz yer gölge uzunluğu. Demek ki Bursa diyoruz. Güneşli gölgeli bir yeni nesil sorusu daha. Şimdi diyor ki bize bir T anında diyor Aykut'un gölgesi diyor yerde de duvarda da A kadardır diyor. Bakın hem duvardaki hem yerdeki gölgesinin uzunluğu A'dır diyor. Şayet bu T anında duvar olmasaydı diyor. Bakın aynı zaman diliminden bahsediyor. Duvar olmasaydı diyor. Aykut'un gölgesinin boyu üç A olacak diyor. Şimdi duvarı kaldırdığımızı düşünün. Uzattık. Aykut'un gölgesi neresi? Şurası. Kaç A olacak diyor? üç A. Yani buraya ne kaldı? iki A. Bu durumda diyor Aykut'un boyu diyor kaç A'dır diye sormuş. Bakın duvar olmadığında gölgesinin boyu üç A. Buraya iki A kaldı. Aykut'un boyunu bulmak istiyoruz biz. Bildiğiniz düz Thales. iki A'ya A gelmişse üç A'ya üç A bölü iki gelir. Thales yaptım. üç A bölü iki de nedir? bir buçuk A'dır diyoruz. Aykut'un gölgesinin boyu. Bu soruda güzel bir seçici soru olur gençler. Şimdi şurada bir taşkın var. Eleman duvarın arkasından lamba direğine baktığında o dört metrelik kısmını görüyor lamba direğinin. Şuranın on iki olduğu verilmiş. Lamba direği duvara uzaklığı on iki metre.
elli santimlik bir sandalyenin üzerine çıkıp tekrar baktığında lamba direğinin altı metrelik kısmını görüyor. Buna göre diyor Taşkın'ın duvarı uzaklığı nedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle düşünüyoruz gençler. Taşkın'ın şu ilk şekildeki durumunu ben şuraya çizsem. Taşkın'ın boyu burada. Dikkatli takip edin. Buradan baktığında lamba direğinin ne kadarlık kısmını görüyor? dört metrelik kısmını görüyor. Yani şuraya ne kaldı? iki metre kaldı diyoruz. Şu altı devre dışı. Şimdi Taşkın sandalyenin üzerine çıktığında ne kadar yükselmiş olacak? sıfır virgül beş metre değil mi? elli santim metrelerle oynadığımız için metreye çevirdim. sıfır virgül beş metre yukarı çıkmış oldu. Eski boyuna göre. Sandalyenin boyu burası. Bakın sandalyenin üzerine çıktığına göre eski yüksekliğine göre, boyunun yüksekliğine göre kaç santim yukarı çıkacak? Sandalye kadar, yani sıfır virgül elli santim. Şurada çaktırmadan bir kelebek gizlemişler gençler. Bu kelebeğe baktığınızda bir bölü ikiye iki mi olmuş? Yani tam dört katı mı bu sıfır virgül beşe iki? Bakın tam dört katı. Bu kelebek benzerliğine göre dört katını bulduğumuzda burası ne ise burası da kaç n olacak? dört n olacak. Şimdi şuradaki merdivene dikkatli bakmanızı istiyorum. Sadece mavileri görün. Kelebekten n dört n'yi bulduğumuzda dört n'ye on iki gelmişse bir n'ye de kaç gelecek gençler? Bakın üç katı üç katı olacak üç. Taşkın'ın duvarı uzaklığı da kaç metreymiş? üç metredir diyoruz.